Ve Aşçılar Diyarı Bolu'da Uluslararası Yemek Günleri vardı ve yine büyük reka- rekabete sahne oldu sayın seyirciler. Ustaların hünerli ellerinden çıkan yemekler hem lezzet hem de görüntü sınavından geçti. Yemeklerin tadınaysa dünyaca ünlü şefler baktı. İşte iştah kabartan o yemekler.
Nereden katılıyorsun?
Mengen Aşçılık Lisesi.
Ne yemek yaptın?
Kuzu sırtı.
Yemeğin adı ne?
Ee, sarımsaklı, baharatlı kuzu sırtı.
En iyi yaptığın yemek ne?
Kuzu, kesinlikle kuzu.
O zaman kazanır mısın?
Kesinlikle altın bekliyorum.
Yarışmalara yurt içi ve dışından tam dört yüz elli genç aşçı katılıyor. Bolu Belediyesi'nin öncülüğündeki mutfak günlerinde tatlıdan tuzluya, balıktan kırmızı ete kadar on iki dalda yarış düzenlendi. Hedef en lezzetli, görsel açıdan da en güzel yemeği yapıp altın madalya kazanmak. Çünkü hepsi dünyaca ünlü şeflere yemek beğendirmenin zorluğunu biliyor.
Yemeklerden çok sunuma da bakılıyor burada jüri tarafından. Hemen burada da görmüş olduğunuz gibi buharlı bir yemekte dikkat çekiyor.
En iyi yemeği kadınlar mı yapar, erkekler mi konusundaki tartışma yarışta da kendini gösterdi.
Profesyonel mutfaklarda erkekler daha güçlü olduğundan, hani fiziksel yapı nedeniyle öyle oluyor.
Kadınlar doğuştan bir kere hani bu meslekle alakalı. O yüzden bence hani erkekler biraz arka planda kalıyor.
Yarışmacılara destek vermek için gelen Bolu Belediye Başkanı ALAADDİN Yılmaz da aşçıların heyecanına ortak oldu ve ocağın başına geçti.
Ocağın başında belediye başkanımızla beraber sürpriz, onun da daha bilmiyordu ne yapacağını. Birlikte yapacağız.
Bu kadar şeyden herhalde güzel bir et sote çıkacaktır diye e, düşünmek durumundayız. Önce kavurmamız gereken burada sert olduğu için biberlerimiz. Tabii dışarıda çıkartmamadan yapmak durumundasın. Şu an tabii eti koyuyoruz. Et de özel marine edilmiş bir et. Lezzet vermesi için de kesilmemiş yuvarlak olarak tutulmuş soğan katıyoruz iki tane. Bolu aşçı kadar lezzetli olmasa da bir belediye başkanının yaptığı açısından önemli bir lezzete kavuştuğunu ifade edebiliriz. Afiyet olsun efendim.
Afiyet olsun.